Evet, hoş geldiniz. Keyifli bir Excel akşamında da bu akşam canlı yayın derslerimizin beşincisindeyiz ve bu akşam Excel'de sayfa düzenindeki seçeneklerle çalışacağız. Öncelikle sonra görünüm menüsündeki bölmeleri dondurla konuşacağız. Bölmeleri dondurla çalışacağız. Sonra da Excel'de en iyi bilinmesi gereken işlevlerin başında gelen düşey ara işlevinin nasıl çalıştığını beraberce örnekler üzerinden ilerleyeceğiz. Şefik Bey, gördüm ifadenizi, teşekkür ederim. Şimdi öncelikle arkadaşlar sayfa düzeni sekmesindeki bakın kenar boşlukları, yönlendirme gibi detaylara bakalım. Excel'de yazdırmanın için kısa yol, kullandığımız kısa yol nedir? Ctrl P. Ctrl P'ye bastığımız zaman bakın direkt yazdırma ekranı karşımıza gelir ve bu ekran aslında bize çok şeyi söyler. 776 sayfalık bir belge var burada yazdırmak istediğimiz. Dikkat edin, başlıklar ilk sayfada var. Tekerleği çevirdiğiniz zaman diğer sayfalarda başlıkların olmadığını görürsünüz. Bakın direkt buradan başlıklarımız gider. Şimdi bu başlıkları her sayfanın başına nasıl ayarlayacağız? Buradaki önemli bir sorun bu. Başlıkları her sayfanın başına nasıl getireceğiz? Bunun için sevgili arkadaşlar buradan çıkalım. Sayfa düzeni sekmesine geldiğinizde bakın burada kenar boşlukları diye bir seçeneğimiz var. Burası sayfamızın, yani standart bir A4 kağıdı düşünün. Bu standart A4 kağıdının sağındaki, solundaki, oradaki değerler bakın buradan yapıyoruz. Örneğin darı seçelim buradan. Yönlendirmeden dikey yatayı seçelim buradan. Ve burada yazdırma başlıkları diye bir seçeneğimiz var. Bakın yazdırma başlıkları ya da bu sizde başlıkları yazdır olarak da görünüyor olabilir. Buradan geliyoruz. Üste yinelenecek satırlar diye bir başlık var bakın. Üste yinelenecek satırlar diye bir başlığımız var. Buraya gelip ilk satıra tıkladığınızda bakın ilk birinci satır seçiliyor. Baskı ön izlemede baktığınız zaman da sayfaya bakın, başlıklarınızın her sayfaya geldiğini görürsünüz. Hemen buradan dikeyden yataydan dikeye döndürelim sayfamızı. Başlıklar bakın her sayfaya otomatikman geldi. Bu çünkü önemli bir özellik. Şimdi bakın bunu şöyle de göstereyim. Sayfa 5'e geçtim.
Şimdi bu bölgeyi seçiyorum. Dikkat edin. Bakın sadece burayı seçtim. Aşağı doğru ineyim. Kontrolle buradaki bölgeyi seçtim. Şöyle. İki ayrı bölgeyi seçtim bakın. Kontrol P'ye bastım. Yani yazdıra geldim. Seçtiğimin hiçbir anlamı yok. 388 sayfa olarak gene karşıma geldi. Ama şurada ayarlar kısmına geldiğinizde seçimi yazdır ifadesini seçtiğiniz zaman sevgili arkadaşlar bakın sadece iki sayfa. Niye iki sayfa? İki yeri seçtiğim için. Birinci sayfada başlık var. Dikkat. Birinci sayfada başlık var. Tekerleği çevirin. İkinci sayfada başlık yok. Şimdi bunu yazıcı kısmına tıklayıp buradan eğer Microsoft Print'ı seçersek varsayılan olarak ve yazdır dediğim zaman Excel diyor ki onun dosya ismine diyelim ki satış raporu. Tamam diyelim, kaydet diyelim. Şimdi bakın şurası, şu satış raporu dosyası. Bunu açtım. Başlık dikkat edin ilk sayfada var ama diğer sayfaya geçtiğiniz zaman başlık yok. Bu yanlış bir kullanım da değil, çok doğru bir kullanım da değil ama yanlış da bir kullanım değil ama başlığın olması daha doğru olur bu işlerde. O yüzden geliyoruz. Excel'de bakın sayfa düzeninde başlıkları yazdır, yazdırma başlıkları diye bir seçenek var. Üste yinelenecek satırlar kısmına tıklayıp buradan birinci satırı seçiyorum bakın şöyle. Birinci satırı seçtikten sonra tamam diyelim. Şimdi aynı işi bir daha yapayım. Bu bölgeyi seçtim. Kontrole bastım. Bu bölgeyi seçtim. Kontrole bastım. Bu bölgeyi seçtim. Bakın 3 ayrı bölge seçtim. Şimdi tekrar dosyadan yazdıra geliyorum. Şurada seçimi yazdır seçili olduğu için birinci sayfada bakın başlık var. Tamam. Bakın ikinci sayfada da başlık var. Üçüncü sayfada da başlık var. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yazdır dediğiniz zaman aynı ismi seçelim. Ne isim vermiştik? Satış raporu diyelim. Kaydet. Evet. Direkt buradan karşımıza geldi. Şimdi buna bakalım.
Bu değerler burada arkadaşlar, bakın her sayfanın başına geldiğini görürsünüz. Tamam mı? Not olarak alıyorsak demek ki Excel'de yazdırma işlemi yaparken başlıkların her sayfanın başında çıkmasını sağlamak için burada yazdırma başlıklarını kullanıyoruz. Başlıkları yazdırı kullanıyoruz. Buradan bunu tamam diyelim ve çıkalım. Şimdi burada bir diğer şey, bir diğer konu. Ekranda bakın fareyi hareket ettirdiğiniz zaman sevgili arkadaşlar, ekranda fareyi hareket ettirdiğiniz zaman dikkat edin, ekrandaki başlıklar kayboluyor. Şuradaki başlık bakın kayboluyor şöyle yaptığınız zaman. Şimdi bunu nasıl sabitleyeceğiz? Bunu yapalım. Bu da görünüm menüsüne geldiğiniz zaman görünüm menüsündeki şu bölmeleri dondurma özelliğidir. Bölmeleri dondurma özelliği sayesinde biz başlıklarımızı sabitleriz. Bakın, mouse'un tekerleğini hareket ettirdiğinizde bu başlıklar ekrandan kaybolur. Şimdi ben ekranda gördüğüm ilk satır başlık olduğu için bölmeleri dondura geliyorum. Buradan üst satırı dondur diyoruz. Üst satırı dondur dediğinizde ekrana bakın ince bir çizgi gelir ve mouse'un tekerleğini çevirdiğiniz zaman buradan direkt başlıklar ekrandan kaybolmaz. Bu başlık eğer ilk satırsa çok kolay bir iştir. Aynı yere gelip bölmeleri dondura gelip tekrar bölmeleri çöz dersek, şuradan bölmeleri çöz dersek tekrar bakın bu düzelir. YouTube kanalındaki arkadaşlar, yayınla ilgili bir sıkıntı var. Yayın gidebilir. Eğer tekrar bağlanamazsak daha sonra bu eğitimi üniversiteden alıp tekrar YouTube'da yayınlarız. Ama şu anda bir sıkıntı yok gibi ama ara ara yayın gidiyor geliyor gibi. Sıkıntı olursa üniversitedeki kaydı devam edecek. Oradan alıp tekrar yayınlamayı yaparız. Okey. Peki şimdi burada asıl sorun şu. Buraya geldim. Bakın sağ buton ekle diyerek buraya bir satır ekledim. Buraya da dedim ki 2016-2018 örneğin satış raporu diyelim şöyle. Bunu da A1'den E1'e kadar seçtikten sonra sağ buton hücre biçimlendir. Hizalamadan buradan da seçim arasında ortalayı seçiyoruz. Tamam diyelim. Şöyle başlıkları ortaladık. Peki bu başlığı şimdi ilk iki satırı Burada ilk iki satırı başlık varsayarak nasıl sabitleme yapacağız? Yani ekranda mouse'u hareket ettirdiğim zaman, mouse'un tekerleğini hareket ettirdiğim zaman şuradaki ilk iki satır ekrandan kaybolmasın. Bunu nasıl yapacağım? Bakın, bölmeleri dondura gelip direkt üst satırı dondur diyemem. Çünkü niye? Üst satırı dondur dersem buradan gelip bakın birinci satırı dondurur. Ama tekrar bölmeleri çözüyorum. Buradan geliyoruz arkadaşlar. 1 ve 2. satırı seçiyoruz bakın. Sabit kalmasını istediğimiz satır burası. Şimdi burada artı 1 diye bir kural var. Sevgili arkadaşlar, bunu şöyle şey yapalım. Artı 1 diye bir kural var. Sabit kalmasını istediğiniz satır. Hangi satır? Bakın. İkinci satır değil mi? Şu ikinci satır sabit kalmalı. O zaman geliyoruz bunun bir altındaki üçüncü satırı seçiyoruz şöyle. Bölmeleri dondura geliyoruz. Tekrar buradan bölmeleri dondur diyerek bunları buradan donduruyoruz. Bu şekilde bakın bölmeleri dondurmayı da rahatlıkla yaparız. Burada bir de şunu göstermek gerekir. Eğer burada mesela aşağıya inince örneğin başlıklar kaybolmasın. Sağa doğru gidince de A sütunu kaybolmasın. Bunu nasıl yapacağız? Aşağı inince başlıklar kaybolmasın. Sağa doğru gidince de A sütunu kaybolmasın. Bunu nasıl yapacağız? Bakın şöyle. Sabit kalmasını istediğiniz ilk iki satır hangi satır arkadaşlar? 1 ve 2. satırlar değil mi? Bu iki satır sabit kalacak. Bir de A sütunu sabit kalacak şöyle. Bakın. Bunun kesiştiği noktayı yakalamanız lazım. Bunu da şöyle yapalım. Artı bir kuralında 1 ve 2. satırı sabit tutalım. 1 ve 2. satırı sabit tutalım. Sabit kalmasını istediğimiz satır 3. satır. Ve bunun da bir yanındaki hücreyi bakın A sabit kalacak ya. B3'e tıklıyoruz. Yani seçtiğimizin bir yanındakine tıklayıp bölmeleri dondur, tekrar bölmeleri dondur diyerek buradan mouse'u hareket ettirdiğinizde, tekeri hareket ettirdiğiniz zaman bakın başlıklar kaybolmaz ve sağa doğru gittiğiniz zaman da şöyle A sütununun kaybolmadığını buradan direkt görürüz. Bakın mouse'un tekerleğine basıyorum. Şöyle sağa çektiğiniz zaman direkt sağa doğru gidersin.
Çıktı alırken az önce gösterdiğim gibi eğer bu iki başlığın çıktı alırken tüm sayfanın başında çıkmasını istiyorsanız da nereden yapıyorduk bunu? Hem bir tekrarlamış olalım. Buradan sayfa düzeninden başlıkları yazdır. Buradan da geliyoruz. Şurada üste yinelenecek satırlara 1 ve 2'yi seçiyorum. Birinci satır ve ikinci satır şeklinde. Şurayı temizleyelim. Buradan da Ctrl P'ye basarak şöyle baktığınızda bakın ilk iki satır her sayfanın başına gelir. Tamam mı? Bölmeleri dondurmayı, başlıkları yazdırmayı, sayfayı yan çevirmeyi, boyutunu ayarlamayı, kenar boşluklarını ayarlamayı hepsini buradan yapıyoruz. Eğer bölmeleri dondurma işlemini de görünümden bölmeleri dondura gelerek yapıyoruz. Burada tabi bölmeleri dondurda bölmeleri çöz diyelim. Şöyle de detaylar var. Bunlara girersek burada örneğin şurada bakın böl diye bir seçenek var. Tablonuzun ortasına tıklayın. Böyle bir örnekte tablonun ortasına tıklayalım. Buradan gelip böle basalım. Ekran 4'e bölünür. Yukarı ile aşağı ayrı hareket eder bakın. Şöyle. Yukarı ile aşağı ayrı hareket eder. Sağla solu ayrı hareket eder. Bakın bu şekliyle direkt görüyoruz. Daha sonra da buna çift tıklayıp isterseniz de buradan kaldırabiliriz. Tamam mıyız? Bu da bölmeleri dondurma ile ilgili güzel bir özellik. Peki şimdi geliyoruz düşey araya. İyi bilmemiz gereken bir işlev düşey ara. Şöyle bir link paylaşayım. www.vidoport.com/ileri-excel.rar. Bu adresi buradan kopyalıyorum arkadaşlar. Buradan bunu yapıştıralım. Buraya da yapıştırayım. Bu bir RAR dosyası. Eğer WinRAR bilgisayarınızda varsa indirin. Ve bir klasör var içinde. O klasörün içinde de ileri Excel klasörümüz bizim. Bu çalıştığımız ileri Excel dosyası. Bu klasörün içinde de düşey ara VLOOKUP kullanımı diye bir dosyamız var. Bu dosyayı açalım. Hadi bir dakika falan bekleyeyim. Hemen şu dosyayı bir indirin lütfen. Düşey ara VLOOKUP kullanımı diye bir dosya bu. Bu dosyayı bir açalım.
Normalde inmesi lazım. İndirebildiniz mi arkadaşlar? Evet, indirilebiliyor. İnmiyor kısmı ilginç. Şöyle bir dakika. HTTPS diyelim. Şöyle de bir indireyim. Tekrar bir deneyin lütfen. YouTube kanalındaki arkadaşlar. Şöyle tekrar bir deneyin. İniyor da açılmıyor ise WinRAR yoktur bilgisayarınızda. Ömer Yorulmaz Bey, bu eğitimde ileri düzey olmayacak. Daha ileri düzey konulara girmeyeceğiz. Zipleyip gruba atmaya gerek yok Alper Bey. Şeyi atabilirsiniz sadece. Grup varsa eğer. Bu klasörün içindeki sadece şu düşey ara VLOOKUP kullanımı dosyası var. Bunu direkt buraya atabiliyoruz mu acaba? Yok, buraya atamıyoruz. Buraya da dosya ekleyemiyoruz. Sadece şu ekranda gördüğünüz düşey ara VLOOKUP kullanımı dosyasını mail atalım. Gruba atın. Oradan direkt çalışabiliriz. Hatice Hanım, Remziye Hanım'ın adı düşey ara VLOOKUP Remziye kalacak ya. Niye böyle yazdınız? Ahmet Bey teşekkür ederim. Hep beraber süper olalım. Hep beraber süper olalım. Dosya tamam mıdır sevgili arkadaşlar? Açıyorum bak, kapatmam sonra. Ömer Bey yok. Yani baktıysam bile dikkat etmedim. Dikkatli bakayım. Peki açtık düşey arayı. Açtık düşey arayı. Şimdi düşey ara Excel'deki en sihirli işlev arkadaşlar. En çok kullanılan ve en iyi bilinmesi gereken işlev ama şimdilik. Yeni versiyonların yaygınlaşmasıyla da çapraz ara diye bir işlevimiz var. O da yavaş yavaş ön plana çıkıyor. Evet, Facebook grubundan paylaşabiliriz dosyayı Murat Bey. Oraya yükleyelim. Oradan paylaşabiliriz.
Düşey ara işlevi iki tablo arasında ortak alanlardan yararlanarak bir tabloda olan, dikkat edin, diğer tabloda olmayan bir veriyi getirtmek için kullanılır. Tamam mı? Düşey ara işlevi iki tablo arasında ortak alanlar olan iki tablo arasında bir tabloda olan diğer tabloda olmayan bir veriyi getirtmek için kullanılır. İngilizcesi VLOOKUP sevgili arkadaşlar. İngilizcesi VLOOKUP. Oradan de takip edebiliriz. Winter 1 aramıza katıldı arkadaşlar. Hep beraber selamlıyoruz Winter 1'i. Hoş geldiniz efendim. Buradan ilerliyoruz. Okey. Şöyle ilerleyeceğiz. Düşey arada eşittir düşey ara diyeceğiz. Bakın neyi arıyorum? Noktalı virgül. Nerede arıyorum? Noktalı virgül. Kaçıncı sütun bana lazım? Noktalı virgül. Tam eşleme mi yapacağım deyip parantezi kapatıyoruz. Çok basitçe. Neyi arıyorum? Nerede arıyorum? Kaçıncı sütun bana lazım? Tam eşleme mi yapacağız? Şeklinde bakın bunu yazıyoruz. Tamam mıyız? Şimdi bu şekliyle bunu yapalım. Arkadaşlar şöyle, düşey ara aslında hayatın her noktasında kullandığımız bir şey. Yani örnek vereyim. Şimdi üniversitedeki arkadaşlar ya da YouTube'daki arkadaşlar. Beni cep telefonumdan arayabilir misiniz arkadaşlar? Beni cep telefonumdan arayabilir misiniz? Bakın numaram yok değil mi sizde? Çünkü niye? Benle bakın sizin aranızda numara olması lazım. Ortak bir alan bulmamız lazım. Şimdi benim numaramı nasıl ulaşırsınız? Üniversitedeki arkadaşlar için söylüyorum bunu. Ortadaki alan kişi kim? Ortak ikimizin, yani hem sizin hem benim tanıdığım ortaktaki kişi kim? Hocanız değil mi? Veysel hocanız. Bak siz Veysel Hoca'ya ulaşarak ondan benim numaramı alıp bana ulaşabilirsiniz. Bakın bir ortak alandan yararlanıyoruz. İşte YouTube'daki arkadaşlar da aynı şekilde söyleyeyim. Bana ulaşmak isterseniz, şimdi numaram direkt yoksa Moderatör arkadaşlarımız var. Moderatör arkadaşlar aracılığıyla onlara ulaşıp onlardan benim numarama ulaşabilirsiniz. Yani düşey ara kullanabilmemiz için kesinlikle ortak bir alana ihtiyacımız var. Bu ortak alandan yararlanarak biz ilgilendiğimiz bir değeri buradan direkt getiriyoruz. Şimdi düşey ara başlangıç sayfasına geçiyorum. Bakın düşey ara başlangıç sayfasına geçiyorum. Şimdi yazdığımı, şurada yazdığımı aynen burada bir tekrarlayayım bakın. Düşey ara için bu tabloyla bu tablo arasında ortak bir alan olması lazım. Önce buna dikkat edin. Bakın bu tablo ile bu tablo arasında ortak bir alan olması lazım. Burada dikkat ederseniz A'daki temsilci isimleri ile H'daki temsilci isimleri arkadaşlar ortak alanlar. Önce bunu yakalayacağız. Sonra düşey ara bizim ne işimize yarayacak? Bakın şurada bölge değerini seçiyorum. Buradaki bölge değeri burada var. Yani bu temsilcilerin bölge değerleri burada var. Ama şurada yok. Biz şimdi buradaki şu seçtiğim yerdeki ortak alanlardan yararlanıp şu bölge değerlerini buraya getirmek istiyoruz. Düşey ara işlevi bu şekilde bu amaçla kullanılan bir şey. Peki düşey arayı buradan neyi arıyorum? Nerede arıyorum? Kaçıncı sütun gibi sorular vardı bakın. Şimdi buraya geliyoruz. Buraya geliyorum şöyle. Genel düşey ara kullanımı nasıl? Şuradan dolguyu da bir yok diyelim. Buraya geliyoruz. Eşittir. Düşey ara yazalım. Düşey ara diyelim. Parantezi açalım bakın. Buradan neyi arıyorum? A2'deki ortak alanı. Mutlaka ortak alanı ararız. A2'deki ortak alanı. Noktalı virgül. Nerede arıyoruz? H'tan başlayıp diğer ortak alandan başlayıp I'ya kadar. Burayı seçiyorum. Noktalı virgül. Bu aralıkta kaçıncı sütun bana lazım? Birinci sütun H bakın. İkinci sütun I. 2 diyoruz. Tekrar noktalı virgül. Kısa yol 0 tam eşleme. Buradan parantezde kapatalım. Enter'a bastığınızda bakın bu değer diyerek buraya geldi.
Tamam. Tekrar yapıyorum. Eşittir. Düşey ara. Neyi arıyorum? Nerede arıyorum? Kaçıncı sütun bana lazım ve tam eşleme. Neyi arıyorum? A2'yi. Noktalı virgül. Nerede arıyorum? H, I aralığında arıyorum. Noktalı virgül. Kaçıncı sütun arıyorum? 1, ikinci sütun arıyorum. Noktalı virgül. Tam eşlememi yapacağım. Evet. Kısa yolu 0. Parantezi kapatıyoruz. Enter'a bastık. Bakın bunu da aşağı kadar getirdim. Şimdi grubu bulalım. Grubu bulalım. Bu tablo ile bu tablo arasında ortak alanımız neler? Bu tablo ile bu tablo arasında ortak alanımız neler? Grupla firmalar değil mi? Bakın buradaki firmalarla buradaki firmalar ortak alanlar. Geliyoruz buraya, grup değerini bulacağız. Eşittir. Ne diyelim? Düşey ara. Neyi arıyoruz? Buradaki B2'deki değeri. Noktalı virgül. Nerede arıyoruz? L'den başlayıp M'ye kadar. Burayı seçiyorum. Noktalı virgül. Kaçıncı sütun bana lazım arkadaşlar? 1, 2. İkinci sütun noktalı virgül 0 diyelim. Buradan da parantezi kapatarak Enter'a basıp buradan direkt düşey arayı da kullanabiliriz. Bu şekilde de bakın en temelde düşey ara işlevini bu şekilde kullanırız arkadaşlar.